My Life Danışmanlık Ekrem Çulfa ile Yeni Bir Yaşam, Yeni Bir Kariyer programını sunar.
Sevgili dostlar merhabalar. Nerelerdesiniz? My Life T V ve My Life Danışmanlık Merkezi olarak bir program sunuyoruz. Nerede miyiz? Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı ol-, olan Business Channel Türk T V stüdyolarındayız. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programı başlasın. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Şimdi ünlü beslenme uzmanı ve diyetisyen Merve Akay hanımefendi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Çok iyiyim, gayet iyi. Sizler nasılsınız?
Evet, sağ ol, var ol. Ee, birkaç görüşme yaptık. Ben beş kilo verdim psikodiyet programınız sayesinde.
Harika.
Bugün bizlere nelerden bahsedeceksiniz?
Bugün yine psikoloji ve beslenme konusundaki ortak noktalara değineceğiz ve beslenme eğitimi ile psikiyatrideki grup eğitimlerinin, grup çalışmalarının ortak noktalarına değineceğiz. Öyle güzel bir program yapacağız inşallah.
Evet, o zaman hemen bakalım size ne gibi sorular gelmiş. Ben hemen bakıyorum. Tabii bu arada siz belki bahsedeceğiniz konular varsa bilemiyorum ama hemen ilk sorumuzu alalım. Psikoloji ile beslenme arasında nasıl bir ilişki vardır?
Psikoloji ile beslenme arasında çift yönlü bir ilişki var.
Nasıl çift yönlü?
Yani psikoloji de beslenmeyi etkiliyor, beslenme de psikolojiyi etkiliyor. Bu konuda gerçekten iki uzmanın da görevi çok büyük. Özellikle bu, e, dengeyi ayarlamakta zorlanan insanlar için mutlaka uzmanlardan yardım almalarını öneriyoruz. Psikolojisi bozuk olan insanlar yeme davranışlarına da bozukluğa gidebiliyor ve yanlış beslenen insanların da psikolojisi bozuluyor. Aslında birbiriyle kısır döngü içerisinde olan iki durumdan bahsediyoruz. Psikolojik bozukluklarda insanların ön-, geçmişinde travma gibi olaylar yaşadıkları zaman veya cinsel taciz veya özgüvensizlik gibi durumlarla karşılaştıkları zaman çok aşırı yemeğe gidebiliyorlar ve bu bize, e, maalesef obezite olarak dönüyor. Hatta ciddi morbid obezlerde yapılan araştırmalar hep geçmişte c-, ciddi bir psikolojik travma yarattığını görmüşler.
Evet, morbid obez, obez nedir? Veya morbid obez, yani obez.
Morbid obez normal obeziteden bir tık daha fazlası.
Morbid obez, evet.
Evet, yani ciddi artık, e, klinik bir vaka olmuş obezite durumu.
Bir tık daha fazla. Yani bu bazı evlere girilip vinçle alınan insanlar var. Onlar morbid obez oluyor.
Evet, evet. Aynen öyle.
Evet.
Öyle oluyorlar maalesef.
Peki
Geçmişlerinde genellikle hep bir travma yatıyor bu insanların.
ne gibi travmalar yatıyor?
Özellikle cinsel istismar bu konuda çok önemli, öne çıkıyor. Yani bazı özgüvensizlik, küçükken yaşanmış olaylar olabiliyor ama çok ileri dediğimiz morbid obezlerde hep cinsel bir travma. İşte bir, e, taciz örneği ya da aile içinde yaşanmış bir sıkıntı buna sebep olabiliyor. Ya da ciddi tecavüz vakalarından sonraki özellikle kadınlarda aşırı yemek isteği görülüyor ve bundan sonra morbid obez maalesef görülebiliyor.
Peki e, inanılmaz zayıf insanlar var.
Yani bunun e, psikodiyetle psikolojik etkileri nelerdir veya neden bu insanlar çok zayıflar? Beslenme yönüyle ne gibi teknik hataları yapmış olabilirler veya ne, neler başına gelmiş olabilir? Bu insanlar niye kilo alamıyorlar?
Eğer ki klinik derecede bir sıkıntısı yoksa kişinin tamamen yeme alışkanlıklarından dolayı zayıfsa bu onun yeterli enerji almadığını gösteriyor ki bu insanlar sıska dediğimiz insanlar oluyor. Yani vücutlarında yağ dokusu değil de kas dokusu da erimiş insanlar oluyor.
Evet.
Biz bu insanlara günlük almaları gereken bir enerji veriyoruz ve o enerjinin altına düşmemeleri gerekiyor. Çünkü her insanın bazal metabolizma hızı dediğimiz bir hızı var.
Evet.
Biz normalde diyetisyenler olarak bu hızın altına inmiyoruz. Çünkü zaten vücudun gereksiniminin e, ihtiyacı olan en az enerji bizim bazal ihtiyacımız oluyor.
Evet.
Daha azını verdiğimiz zaman kişide kas kayıpları, e, hastalıklar, psikolojik bozukluklar, bununla birlikte birçok seyreden hastalıklar peş peşe görülebiliyor. O yüzden mutlaka almaları gereken enerjiye riayet etmeleri gerekiyor.
Evet, psikolojik bozukluklar beslenmemizi nasıl etkiliyor? Anoreksiya, bulimia, nevroza, tıkanırcasına yeme gibi bozukluklar var biliyorsunuz. Biz de mesleğimiz gereği bunlarla karşılaşıyoruz. Ee, bunlardan bahsederseniz seyircilerimiz aydınlanmış olurlar. Hem de bu tür sorunları yaşayanların profesyonel yardım alma şekilleri nasıl oluyor?
Şimdi bu saydığımız hastalıklar aslında klinik vakalar içerisinde, psikolojik, psikiyatrik klinik vakalar içerisinde hayati tehlikesi olan en riskli gruplar. Yani biz bu grupları ayrı bir yerde değerlendiriyoruz. Çünkü artık bedensel sağlığa etki ediyor maalesef.
Kesinlikle.
Mutlaka ve mutlaka bir psikiyatristle, bir psikologla birlikte çalışıyoruz bu tür hastalarda. Tek başına beslenme desteğiyle çözülemiyor. Çünkü hasta yemeği reddediyor bu durumlarda.
Evet.
Özellikle anoreksiya nervozada zaten e, ortaya çıkış öyküsü biraz daha genç erişkinlik zamanında, adolesan dediğimiz dönemde kişilerin bedensel algısında bir problem oluyor. Yani aynaya baktığında kendini olduğundan daha şişman, aslında güzel ama kendini daha çirkin, yanlarım buralarım fazla şeklinde yorumluyor ve yemek yemeyi reddediyor. Aşırı kısıtlı bir diyet tüketiyor ve çok fazla aktivitede bulunuyor, spor yapmaya çalışıyor. Tabii bu insanlar dışarıdan bakıldığı zaman hiç de normal gözükmeyen insanlar, iskeletleri gözüken insanlar oluyor.
Evet.
Biz bunları mutlaka bir yardıma gönderiyoruz. Tek başımıza çözebileceğimiz bir şey olmadığı için multidisipliner yaklaşmak gerekiyor. Bir psikologla, bir psikiyatriyle, gerekirse ilaç kullanarak ve gerekirse bunları e, damardan besleyerek ilk baştaki o hani hayatsal süreci toparlamalarını sağlıyoruz. Zaten psikolojileri düzeldiği zaman, algıları yerine geldikleri zaman kendileri yaptıklarının yanlış bir davranış olduğunu kabul ediyorlar ve normal yeme düzenine yavaş yavaş geçiyorlar.
Evet.
Yani gerçekten e, multidisipliner ve e, ekipçe e, birçok e, uzmanlık alanının alanının uzmanıyla bir araya gelerek bu yapılan faaliyetleri bizzat ben My Life e, Danışmanlık Merkezi'nde gördüm, şahit oldum. Profesyonel çalışmalarınız başta ben de beş kiloya e, vermeme vesile oldu.
Ne mutlu.
Çünkü hakikaten araştırdığımızda bunun temelinde işte bir televizyon programının hocam kilo verirseniz siz daha çirkinleşirsiniz gibi söylemleri etkili olmuş. Bakın bu kadar tısıl tısıl kalma veya nefessiz kalma ya da yeri geldiğinde ayakların o kiloyu tartmamasına değil, güzel gözükmemize, vitrine, tribüne, ekrana, sırf ekran için niye sağlığımızdan olalım değil mi? Hal, halbuki fit olup yakışıklı olmak, şu anki benim halim gibi biraz daha toparladık.
Kesinlikle. Kesinlikle öylesiniz.
Sizin gibi fit olup güzel olmak da mümkün. İlla yani fazla kilo almaya ya da kemikleri, iskeleti gözükecek kadar da kilo vermeye gerek yok değil mi?
Gerek yok. Kesinlikle yok.
Yani kişiye özel, e, ideal e, hem psikolojik fitlikte hem de beslenme ve e, beden görüntüsü fitliğine zaten sizler sayesinde e, danışanlar ulaşabiliyorlar.
Ve tabii ki sizler sayesinde de.
Evet, <laughs> doğru, bravo. Ben burada yapımcı ve sunuculuğumu önde tuttuğum için elbette psikolojik yönünü beraber çalıştık, şahit olduk, verim aldık. Bu programı yapalım dedik ki seyircilerimiz bilinçlensin, insanımız izlesin. Gelen var, doktora giden var, gidemeyen var. Ama artık şu programdan sonra bir yolunu mutlaka bulup beslenme ve diyet danışmanlığı ve psikodiyet programına başlayacağınızı bekliyorum.
Kesinlikle. Elbette. Hı hı.
Ben başta kendim başladım yani. İnsanlar çoğu genellikle yeni bir program olunca başkalarını kovboy gibi kullanırlar. Siz de zaten gönüllü danışanlar sayesinde bu etabı aşmış bulunuyorsunuz. Deneysel çalışmaları bizzat benim üzerimde de denendi. Evet, şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. Bu da çok önemli, soru yağıyor, soru. Diyet süresince psikolojimizi nasıl yönlendirmeliyiz?
Evet.
Yani diyete nasıl başlayamayanlar var. İkincisi başlayıp devam ettiremeyenler var. Kısaca bu düzenden bahseder misiniz? Biraz daha hem psikolojik hem diyet ayağını, yani psikodiyet ayağı olarak cevaplarsanız çok daha verimli olacak.
Tabii ki. Eee, diyete adapte olamayan insanlar var maalesef. Bunlar aslında geçmişte diyet yapıp diyeti bırakanlar, tekrar yapıp tekrar bırakanlar, yo-yo etkisi dediğimiz bir etkiye maruz kalan insanlar.
Nedir bu yo-yo etkisi?
Diyete başlayıp kısıtlı bir diyet uygulayıp üçüncü gün işte pazartesi başlayan, çarşamba biten diyetler uygulayan insanlar.
Ve bu insanlar ciddi açlık yaşadıkları için yemek yemeye başlıyorlar. Daha sonrasında kendilerine karşı bir öfke duyuyorlar. Diyete devam ettiremedikleri için.
Evet.
Kendileriyle sürekli bir çatışma halindeler. Yapamıyorsun, başaramıyorsun, edemiyorsun. Tekrar başlıyorlar, tekrar bırakıyorlar. Hani zaten aslında bedensel bir durumu psikolojik boyuta taşıyorlar ve bundan sonrasında da diyet yapmaya karşı bir ön yargıları oluşuyor. Çünkü aslında yaptıkları diyetin yanlışlığından kaynaklanan bir durum. Gerçekten kişiye göre hazırlanmış bir diyet kişiyi asla aç bırakmaz. Kişinin ihtiyaçlarını da karşılar, tatlı isteğini de karşılar, kan şekerini de düzenler. Ama işte en büyük ha-, yapılan hata bir başkasının diyetini uygulamak. İnternetten çıkan ilk diyeti alıp uygulamak bu insanlarda psikolojik bozukluğa sebep olabiliyor. Ve aynı şekilde beten-, bedensel olarak da ileride bir bozukluğa sebep olabiliyor. Çünkü o diyetler işte çok düşük kalorili olabiliyor, çok düşük proteinli olabiliyor. Aslında belki diyabet hastası ama bilmiyor, diyabet hastalığını tetikleyebiliyor. Ciddi sorunlara yol açabiliyor bu hastalıklar.
Evet.
Bu nedenle bir kişiyle diyete başladığımız zaman psikolojikmen onu artık diyetin hani as-, ger-, gerçek anlamı olan sağlıklı beslenme yaşam tarzına adapte ediyoruz seni şeklinde yorumluyoruz. Çünkü diyet kelimesi birçok insan için öcü. Aç kalmak, işte günlük, e, sürünerek hareket etmek, yani günlük aktivitelerini bile yapacak enerji kendine bulamamak şeklinde nitelendiriyorlar.
Öcü gibi. Değil mi?
Biz o yüzden artık sadece sağlıklı yaşam tarzını size adapte ediyoruz şeklinde özellikle vurguluyoruz ki öyle bir psikoloji içerisine girmesinler.
Aslında olması gerekene taşıyorsunuz. Belki defalarca kendini kalori olarak, protein olarak e, ihmal etmiş kişi ama o hamurlu yiyecekler olsun, düzensiz beslenmede e, gerekli gereksiz abur cuburlarla güya kendini beslediğini e, zanneden kişiye hem daha e, psikolojik olarak ve e, fiziksel görünüm olarak fit olmasını sağladığınız gibi kendini ihmal eden kişiye daha düzenli ve sağlıklı beslenmesini, yeme içme, sadece yeme değil, içmesi de meyvesiyle, bitkisiyle, sebzesiyle,
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Oldukça çeşitli diyetler veriyoruz. Zaten bir diyetisyenin elinden çıkmış bir diyet asla aç bırakmaz. Çok çeşitlidir. Süt grubu içerir, sebze grubu içerir, meyve grubu içerir. Her yönden kişiyi besliyoruz aslında.
yani hayattan kâm alabilir aslında.
Kesinlikle.
Beslenme, yeme, içme her yönüyle keyifli bir yaşam, sağlıklı bir yaşam. Hem beslenme hem de psikolojik olarak bunu sağlıyorsunuz.
Kesinlikle öyle hocam.
O zaman demek ki ön yargılarımızı yıkalım. Çünkü diğer türlü kendimiz yıkılıp gideceğiz. Ee, üç gün sonra diyet bırakacağız ya da üç ay bekleyeceğiz diyete başlamak için. Bunlar genel yapılan teknik hatalar. Hem de o kadar çalışıyorlar aslanlar gibi. Özellikle İstanbul trafiğini çekiyorlar, para kazanıyorlar, iş buluyorlar.
Hı hı.
E, marketlerden, pazarlardan alışveriş yapıyorlar. Ama çoğu, yarısı bir araştırmaya göre çöpe gidiyor, e, beslenemiyorlar.
Kesin maalesef, maalesef.
Yani biz böyle bir hayatı hak etmiyoruz.
Yokluk içinde, hani varlık içinde yokluk dediğimiz durum içinde.
Varlık içinde yokluk niye yaşayalım? Yani paramızla niye rezil olalım? Emeğimizle niye rezil olalım?
Aynen öyle.
Kendi vücudumuzu sadece birkaç santralden enerji almak yerine sizin dediğiniz gibi etlisinden sütlüsüne her şeyden enerji alacağız. Evet, ben de bayağı bir motive oldum.
Ve daha çok şöyle diyorum hocam. <chuckles> Böyle diyetler yapacağınıza hiç yapmayın. Çünkü çok sağlıksız ve vücuda zarar veriyor.
Ya
Bir süre sonra artık metabolizma hızını yavaşlatıyor. Aslında hiç yapmasa, mesela normal beslenmesine devam etse normal beslenme alacak. İşte kuru fasulye, kuru fasulyesini yiyecek, yemeğini yiyecek ama bir anda kendini aç bırakıyor. Kan şekeri bir anda dibe çöküyor. Gözünün önünde hamburgerler, fast foodlar oluyor ve gidip bir anda onları yiyor. Yani hiç yapmasa bu kadar yüksek kalori almayacak aslında.
aslında.
Hem metabolizmasını yavaşlatıyor hem de vücudu için gerçekten sağlıksız şeylere yöneliyor.
Evet. Demek yanlış uygulamaların suçlusu ne psikologlar, ne diyetisyenler, ne de diyet, ne psikolojik yardım. Demek ki uygulama şekilleri şehir efsanelerine göre hareket etmek, öğrenilmiş çaresizlik veya yo-yo etkisiyle davranmak son derece e, sıkıntılı değil mi?
Maalesef kesinlikle öyle.
Yani aslında e, kendi hayatımızı kendimiz zehirliyoruz veya kendimiz e, zarar veriyoruz diyelim. E, burada e, bir soru var ama tam ben okuyamıyorum. Tartılma psikolojisi ve diyet üzerine. Tartıl, tartı alma psikolojisi ve diyet üzerine bunun etkisi.
Tartı almak, evet anladım ben. Hı hı.
Yani e, ben e, sizinle programa başlamadan önce her sabah tartılıyordum, her akşam tartılıyordum. Yani devamlı tartılma psikolojisi nedir?
Kesinlikle yanlış bir durum. Hani bireyi de çok motivesini bozan, hani, e, motivasyonunu bozan, diyete olan inancını kıran bir durum. Çünkü yanlış zamanlarda tartılırsak olduğumuzdan iki üç kilo fazla çıkarız ve bu gerçekten bireyi etkiliyor.
Ne zaman tartılmak gerekiyor?
Şimdi doğru tartı sabahleyin uyanır uyanmaz aç karnına su bile içmeyeceğiz. Hiçbir şey içmeden tuvalete gidiyoruz.
Evet.
Tuvaletten sonra tartılıyoruz. Bizim için doğru tartı budur. Bunun dışında yemeklerden sonra yapılan tartı, akşam yapılan tartı, kadınlarda regl döneminde yapılan tartı, bunların hepsi yanlış sonuç verir.
Tabii. Bir de her gün tartılmak da yanlış sonuç verir.
Kesinlikle yanlış verir. Şey, yanlış sonuç verir.
Onu açtık mesela, kendi üzerimde uyguladım. Hakikaten psikolog diyetisyen işbirliğiyle bunların bir psikolog aile evlilik çift danışmanı üzerinde uygulanması bende değişik bir ufuk açtı. Sizle görüştükten sonra akşamları değil, her gün değil, sadece haftada bir tartılarak, haftada bir, iki arada kaçırdığım oluyor ama hemen direksiyonu toparlıyorum.
Kesinlikle haftada bir öneriyorum ben tüm danışanlarıma.
Haftada bir hangi gün uygun peki?
Yani genelde aynı günler alıyoruz ama mesela her gün tuvalete çıkabilen bireylerde gün fark etmiyor ama bazı bireyler gün aşırı tuvalete çıkıyorlar.
Evet.
Özellikle, e, bizim için bağırsaklarımızın boşalması önemli olduğundan dolayı, e, boşalmanın gerçekleştiği gün tartı bizim için daha doğru sonuç veriyor. Çünkü bağırsaklarda ciddi ağırlık gerçekleşebiliyor ve o da bize yanlış tartı sonucuna sebep olabiliyor.
Evet. Hakikaten gelen soruların arada dışına çıksak da çok e, etkili sorular geldi. Hemen gaza basalım. Kiloların ardında yatan psikolojik gerçekler, taciz, travma, özgüvensizlik veya mükemmeliyetçiliği ben ilave edeyim bizzat yaşadığım gibi, e, bunların etkileri nelerdir?
Hı hı.
Yani kiloların altında, ardında yatan psikolojik gerçekler. Yani hangi psikolojik rahatsızlıklar kilolarımızı daha fazla arttırıyor ya da bizi zayıf bırakıyor, dediğiniz gibi sıska bırakıyor. Bunlar madde madde daha çok en çok görülenleri alalım.
Özgüvensizlik kesinlikle dışarıda, arkadaşların arasında, sosyal çevrede kendini, e, ifade edememe kişide özgüvensizliğe sebep oluyor.
Evet.
Ve belki özgüvensizliğinin sebebinde de kilo yatabiliyor. Ama kilodan dolayı bir özgüvensizlik yaşadığı için daha fazla yemeğe yöneliyor ve bu kısır döngü şeklinde bireyin çok fazla kilo alımına sebep olabiliyor.
Evet.
Yani kendini dış ortamdan soyutlamaya gidiyor. Dış ortamdan soyutlanan insan da, e, içerindeki güdü olarak, yani doğuştan gelen temel güdü olan yemek yemeye yöneliyor. Ki yemek yemenin işte insanın mutluluğu üzerinde zaten siz daha iyi bilirsiniz. Anlık bir rahatlamaya sebep oluyor.
Kesinlikle. Anlık bir mutluluk, anlık bir özgüven, anlık bir rahatlama, bir konfor veriyor.
Bu rahat, evet kesinlikle.
Doğru.
Aynen öyle. O kaçtığı şeylerden yemek yiyerek kaçma ya da bir ufak bir başarısını bile yemek yiyerek kutlamaya gittiği için insanlar maalesef istenmeyen sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz.
Ya. Ya. Evet.
Aslında bireyin beslenmesinde bir sıkıntı yok ama, e, ekstradan aldığı yiyecekler, kutlamalar ya da bir sıkıntı anında kendini kaptırdığı çikolatalar insana maalesef fazla kilo olarak geri dönüyor.
Evet. O zaman demek ki terapini al, beslenme uzmanına başvur, psikodiyet programıyla çift kanatlı fit uçabilirsin. Çok istiyorsan defile mi yapacaksın?
Kesinlikle öyle.
Sana yakışan defile.
Özellikle aileler bu konuda çok ne yapacaklarını bilemiyorlar, çok şaşırmış durumda kalıyorlar, hangi branşa gideceklerini bilmiyorlar.
E, evet. Bilmiyorlar.
Mutlaka bir diyetisyen, mutlaka bir psikolog.
Onlar tek branş gibi düşünüyorlar. Yani diyetisyene gidersen bu iş çözülür gibi.
Evet. Yani bu şey gibi değil, hani bir tansiyon gibi değil, bir ilaç verip de hani çözülen bir şey değil maalesef.
Bir şey değil.
Hem, e, bir
Bu yılların sorunu yani bir nevi ve birçok multidisiplinle ve uzmanların iyi uyumuyla kaldı ki siz mütevaziliğinizle bunu ve işbirliğinize sağlıyorsunuz. Beden algısı bozukluğunda beslenme ve psikolojik terapinin önemi nedir? Bu dismorfobik bozukluklar oluyor.
Hı hı.
Biz bunu çok gördük. Mesela kişinin vücudu veya başı hakikaten estetiğe yakın olmasına rağmen E, kendisini çok kilolu ya da çok kafası büyük ya da çok zayıf hissedebiliyor. Bunlardan bahseder misiniz? Yani dismorfobik bozukluklarda veya öyle algıda aslında öyle bir durum yok. Öyle bir durum varsa da bile minik var ama o dev gibi, yani pireyi deve yapan beslenme bozuklukları da e, diyetisyen e, ve psikolog işbirliğinin faydaları nelerdir?
Hemen başlayalım hocam. Bu, e, tarz bozukluklar genelde hep ergenlik döneminde ortaya çıkan. Ergenlik döneminde bir anda kilo alımıyla mesela bireylerde fazla kilolu bir dönem yaşayabiliyorlar. Tabii ki bunlar belirli bir süre içerisinde oluyor. Daha sonrasında boy uzamasıyla, fiziksel aktivitenin artmasıyla o dönem atlatılıyor. Ama o dönem yaşanılan, işte kilosuyla alay edilmiş bir birey ilerideki zamanda gerçekten zayıf bile olsa sürekli o psikolojik etkiyi taşıyor. İnsanlar tarafından hala kilolu gözüktüğünü, o şekilde algılandığını düşünüyor ve bu düşünceden kurtulmak içerisinde sürekli diyet yapmak, yanlış diyetler uygulamak, kendini zayıflatmaya çalışmak ve yanlış davranışlara, e, giriyor maalesef. Burada önemli olan şey bir diyetisyenin onun ölçülerini, tartısını alıp kendisinin normal ve sağlıklı aralıkta olduğunu bilimsel şekilde ona kanıtlaması ve, e, yine bir psikolog işbirliğiyle bu düşüncenin geçmişte yaşanılan küçük bir olay olduğunu, aslında günümüze taşınacak kadar büyük bir olay olmadığını ona anlatılması gerekiyor. Çünkü gerçekten kişilerde, e, ciddi travmalar yaşayabiliyorlar ki ergenlik dönemindeki çocuklar biraz acımasız oluyor. Birinin kaşıyla, gözüyle, kilosuyla alay edebiliyorlar ve bu alay edilen kişi de tüm hayatı boyunca taşıyacağı bir sorun teşkil edebiliyor. O yüzden o döneme gidip o dönemdeki olayları ona öyle olmadığını, aslında sadece çocuklar arasında bir sa-, şakalaşma olduğunu ve gülünüp geçilecek bir şey olduğunu hani bir uzman yardımıyla sizin gibi anlatılması gerekiyor.
Evet, o zaman diğer sorumuza bakalım ve son olarak e, neticelendirelim bunu. Gerçekten e, yardım almanın önemi son derece büyük. Burada
Kesinlikle öyle.
Merve Hanım'a gelen soruları değerlendiriyoruz kıymetli seyirciler e, ve kıymetli danışanlar. Peki e, beslenme eğitimiyle davranış değişikliğini sağlamanın bilimsel yolları ve grup beslenme eğitiminin önemi nedir?
Şimdi bu aslında grup terapisine benziyor. Yani biraz aynı mantıkla çalışılan bir şey.
Evet. Evet.
E, bireyler tek tek, e, diyetisyene geldikleri zaman kendi yaşadıkları sorunlarını sadece kendilerinin yaşadığını düşünüyorlar ve artık onları aşılmaz bir engel, bir dağ olarak görüyorlar önlerinde.
Evet. Tabii hayat, hatta hayata kahrediyorlar. Bu niye benim başıma geliyor? Niye hep benim başıma geliyor? Ben miyim, lanetli miyim, neyim deyip böyle bir Allah'a isyan, e, devlete isyan, şartlara isyan, kısaca isyan.
Aynen öyle. İşte, eee, bu insanları aslında yalnız olmadıklarını, kendileri gibi birçok insanın aynı durumlardan geçtiklerini, aynı aşamalarda bulunduklarını gösterdiğimiz işte grup beslenme eğitimlerinde insanlar anlıyorlar ki bunu yaşayan sadece ben değilim.
Evet. Evet. Ya.
Birçok insan bunu başarmışsa ben de başarabilirim. Bu çok önemli bir nokta oluyor. Ona inandıktan sonrasında zaten birbirleriyle konuşuyorlar, fikir alışverişinde bulunuyorlar, birbirleriyle iletişim kurduktan sonra aralarında bir bağ oluşuyor ve diğerinin başardığını ben de başarabilirim deyip gerçekten bu işe canı gönülden bağlanıyorlar ve sonuç çok daha güzel oluyor.
Evet. Ve böylelikle beslenme davranışında e, de, ciddi değişiklikler oluyor.
Kesinlikle ciddi değişimler görülüyor. Tek başına aldığımız zaman hastayı, özel, örnek veriyorum diyabet konusunda sadece kendisinin diyabet olduğunu, aslında diyabetle yaşamının çok zor olduğunu, özellikle yeni başlayan insanlarda bunun daha ileride kendisine neler getirebileceğini bilmediklerinden büyük bir korkuya kapılıyorlar ve asla bununla baş edemeyeceklerini düşünüyorlar.
Evet.
Ama aynı hasta yıllarca diyabetle yaşamış başka bir insanı gördüğünde aslında böyle bir hayat tarzının da var olduğunu, bu şekilde de yaşanılabildiğini, sadece hayatındaki ufak değişikliklerle hayatına yeni bir katman ekleyebileceğini görüyor ve bu şekilde aslında çok daha rahatlıyor. Hayata bakış açısı değişiyor. Psikolojikman çok rahatlıyor, eee, ve artık diyetine uyum sürecinde diğer insanları da gördüğü için çok daha olumlu davranışlar sergileyebiliyor.
Evet değerli seyirciler, Tam Gaz programımız devam etti ve bitiyor. Bir sonraki yayında yine devam edeceğiz. Ben Doktor Ekrem Çulfa ve diyetisyen Merve Akay hanımefendi sizlere e, psikodiyet programından, psikolog ve diyet işbirliğinden bahsettik. Gerek grup terapileri, gerek e, bilişsel davranışçı terapilerle, gerek beslenme ve diyet programımızda My Life Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi olarak arkanızdayız. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programı ve Business Channel Türk T V stüdyolarından yaptığımız yayından hoşça kalın diyoruz. Dostça kalın. Hem psikolojik olarak hem de bedensel olarak fit kalın. Sevgiler, selamlar olsun.
My Life Danışmanlık, Ekrem Çulfa ile Yeni Bir Yaşam, Yeni Bir Kariyer programını sundu.